Hadi bana bir kelime söyleyin ya Word. Ay ben size şeyi unuttum.
Kelime yapın, ben geliyorum.
Nereye?
Keriz.
Salla abi saçmalama.
Buradan mı göndereceksin? Bundan niye?
Bir dakika dur. Watch Together'a.
Kelime ya.
Watch Together.
Beyin.
Bir dakika be abi, kafamı karıştırıyorsun.
Kafa.
Karıştı. Şimdi ben abi sen <laughs> Sadullah abi.
Ne oldu? Efendim?
Sen şunu gördün mü? Steam'de yazdığını Sadullah abi.
Hayır. Ha, sen onu yeni mi görüyorsun? <laughs> Onu yeni mi gördün ya?
Allah'ım. Ay, ben bunu niye çete, Allah'tan çete göstermedim.
Ben de diyorum niye gülmediler şakama? <chuckles>
Ben artık çay istemiyorum aşkım, teşekkür.
Bir bardak daha getireyim.
Tamam hadi olur. Salla bu şakanı boşa kalsın.
<chuckles> Şaka değil ki, ben o bir info verdim, onu duymamışsınızdır belki diye söyledim.
Doğru.
Bir şey yok orada, şaka maka yok.
Doğru söylüyorsun. Şimdi ben o zaman yeni Watch Together linki attım size aynı yere. Buradan ekran paylaşacağım çünkü.
Aynı ha, yenisini verdim de zaten.
Evet, yenisini verdim. Ekran paylaştım. Gelmiş olması lazım.
Eskisinin hükmü yoktur da ben o pencereyi bir türlü
Alp bir manuel test mi yapsak? Olur. Beni duyanlar chat'e tam şu noktada kağıt yazabilir mi? Kağıt.
Elinizi kağıtla kesmek mi?
Çok kötü çıktı abi kağıt. Kağıt.
Ben sana keriz dedim, istemedin.
Olsun abi. Benim bir kere benim dedim olsun.
A, hiç yok. Tabii, tabii canım, hep senin dediğin olur.
Hiç yok hiç. O yüzden siren.
Dadi dadi.
Ay ödüm patladı be.
Rezalet.
Çıtı çıtı.
Merhaba.
What's up brother? How you doing huh?
I'm good bro.
Denge.
How are you?
I'm good bro. Thank you very much. Thank you very much.
Denge, denge.
Denge.
Olur. Yenge olamıyor ama.
Yenge olmaz.
Yengi mengi olabilir mi böyle?
2E olabilir.
Sadullah abi buraya ne yazmış ya?
2E olabilir. <laughs> Ya bir tane video izledik de Pangos'tan. Mısırlı bir çift vardı.
Hı hı.
Mısırlı çift çocuklarının bir tanesinin ismini öyle yapmışlar işte.
Onu yazdım.
Ha.
Duymadılar. Orada bir yayın gitti geldi, duymadılar sanırım.
Ondan kaynaklı yani. Yoksa yanlış bir şey yok. Ne olabilir bu hocam? Bengü mü? Wow. Böyle bir şey yok ki arkadaş. Dalga mı geçiyorsunuz? <laughs> 2E olsa yani enge olsa ne olabilir? Yenge olabilir hakikaten.
Olamaz ama yazdın.
Yenge olmuyor. E yok, E yok, E yok.
Ay çok özür diliyorum.
Az önce yazmışsın oraya.
Doğru. Doğru. Benim hatam.
Neyse, Y gitti. Men
Pengö.
Hello.
Aa hello.
Hello.
Hoş geldin. Hengö.
Merhabayın.
Yenge olmaz ya.
Bir şey yokmuş ki. Şengö. Şengö. Şengü.
Zengo.
Vengi. İyi yok ki. Venge olur.
Pengu.
Vengo.
Pengu.
Vengü.
Pengu.
U yok oğlum. U yok. Ha varmış.
Pengu. Pengu.
Vengu. Vengü.
Şu iyi.
Vengö.
Bengü.
O yok. Bengü yok.
Niye?
Çengi. İyi yok ki ama Katrina.
Zen zengi. Zengi olmaz. Zengo. Zengo zengo ya. Zengine kısaca biz zengo deriz.
Hı.
Cengo.
Abi o iş.
Cenga.
Cengiz'e de Cengo deriz.
Allah'ım nesin sen? Pengü. Ha, Şen. Alperen Şengü. Değil.
<chuckles>
Lengo.
Ben bence. Bence V ile.
Ağlayacağım şimdi. Ven. Veng. Vengo değil.
Ne kaldı?
Vengü değil. Vengö değil. Veng. Veng. Veng.
V değil demek.
Yok abi hiçbiri değil bunların ya.
<chuckles>
Şengü. Değil, ona baktık.
Bengü.
Abi Bengü'ye de baktık.
Bengü yazıyorsun ama. Bengü kelime listesinde mi yok?
Alttaki harflerden rastgele bir kelime bulalım, harfini bulalım.
Mengü. Mengü ol. Mengü'yü denediniz mi?
Mesela çözüm yazalım. Ö mü, Ü mü ne var onu öğrenelim bari.
Ö.
Öyle bitiyor.
Engö.
Hengö, Hengö, Bengö.
Pengö. Allah kahretmesin. Pengö ne?
Mengü ne?
Bakar mısınız bunu bir lütfen?
Hengö.
Teşekkür ederim Koraycığım.
İkinci Dünya Savaşı sonuna değin kullanılmış olan Macar para biriminin adıymış.
Bu şey değil mi yani?
Al işte şey olsaydı bilirdi Arda.
Kusura bakmayın, totomla sordum. Başka şey olmuşum yani.
Aa, Arda'nın memleketi. Madagaskar.
Orası değil kesinlikle ama. Burası Avrupa'da, Balkanlarda bir ülke ya.
Bak birisi ellerini arkada bağlamış.
Norveç.
Kısa elleri var.
Albanya falan olabilir.
Boynuzları var.
Saçmalama.
Sağa doğru, sağ öne doğru.
Kosova olabilir. Albanya olabilir.
Yo, onda 6. Dur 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 bir yerini görelim ya.
Bu ada bu ya.
Değil.
Dur bir. İtalya'nın hemen solu falan burası.
Malezya.
Ne var orada? Yok artık. Malezya Çin'in aşağısında ya.
Ne bileyim. Portekiz.
Bütün ülkelerin solunda bir yerde.
Portekiz ha, evet mantıklı.
Portekiz olan mı? Nasıl ya?
Oldu bile.
Portekiz bu kadar ince mi?
No thanks.
Çok zayıflamış Portekiz.
Bayrak. Burundi. England.
United Kingdom.
United Kingdom'a.
Cook Island.
Tamam. Cook. Seversin.
United Kingdom.
Bunu biliyorum
A,
GTFO geldi aklıma ama değil.
sanırım.
zırh var bu da.
Souls-like bir şey kesin ya.
Darksiders 3.
Evet. Doğru söylüyorsun. 2 mi? Yanlış
Bir.
Değilmiş.
franchise diyor kanka.
Yo değil.
Soma mı? Değil ama o da.
Değil.
Lord of the Rings mi bu?
A, bu
Yo,
Değil abi.
neydi be?
değil.
Medusa.
XCOM muydu bu? XCOM olabilir ya.
XCOM değil kanka. XCOM'da uzaylı vardı ama belki
Bu da uzaylı. Reptilian işte.
O da değil oğlum. Ne be bu?
bir şey 3. System Shock 2.
A, olabilir. System Shock olabilir.
Orijinal.
Tamam, okay.
Bravo ekip. Bravo chat. Chat'ten gördüm, yalan yok.
Ben şok.
It Takes Two.
Metin 2.
Saçmalamayalım. Split Fiction.
We Happy Few.
Bu her şey olabilir. Bu ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu bence ama
Bu eski ya 2010'larda falan
Onun grafiklerini andırdı.
bu bence şey Call of Duty filan bu ya.
çıkmış bir oyundur.
Bu ne ya?
Ben burada hiçbir şey anlamıyorum biliyor musun? Mantıklı bir şey bulamadım.
Redfall ben de görmüyorum ya.
Duvar var mı burada?
Elektrik ağaç mı var arkada?
Devil May Cry. Bu da değilmiş.
Aa, anime manga. Naruto.
Şey bu ya.
Naruto?
Tekken.
Naruto. Kanka bende bu yok ya. Yani
Bu bende de yok.
Parayı tek atmışım ya.
bu bizim chatten çıkmaz. Ben size söyleyeyim. Çıkar mı? Fight.
Magi Dead Fight Macau Gauken.
<chuckles>
Ah be, çok yakın.
BlazBlue Continuum Shift. Yakın. Yakın. Sinemayla aramız nasıl?
Continuum Shit mi?
Miyazaki hakim.
Sinema muhteşem ya.
Kahraman filmlerine hakimim. O senin de bir şey söylemen lazım kanks. Chat'te Forrest Gump yazanlara artı 30 puan veriyoruz.
Viking Viking de.
Chat Forrest Gump.
Bak size
Keanu Reeves'te varım.
Elendim ben.
Liar Liar'ı seyredin diyorum. Bir de Groundhog Day'i seyredin.
Elendim. Sağla bak bu eski film. Bunu senin bilmen lazım.
Bakayım. Bak.
Nelson oynuyor. Nelson.
A! A!
Söyle.
Bir büyütsene ya. Dur ben büyüteyim.
<chuckles>
Ben de büyüttüm abi.
Bir akla o ona, o ona, o ona. E, şey bu Back to the Future değil mi ya?
Back to the Future.
Değil abi. İkisi olabilir mi?
Öyle olsa söylemez mi? Orada var. Oğlum Back to the Future 2 bu o zaman. Vallahi o değil mi ya? Yanlış mı görüyorum?
Bravo.
Doğru görüyorsun
Nasıl ya?
Bravo abi.
abi. Helal abi.
Bravo, bravo, bravo. Bu senin uzmanlık alanın demiştik.
Hı.
Posterlere bakalım. Posterleri sever miyiz?
En sevdiğimiz.
Bu tek başına kocaman bir
Snoopy, Snoopy.
Portre.
kadın gibi aynen. Böyle omuz hizasında omuzlar gözüküyor.
Madonna mı?
Gal Gadot mu bu ya?
Madonna bu.
Black Swan değil mi bu?
Olabilir.
Natalie Portman. Ha, bro.
Ha.
Bro.
O! Olmuş ama.
Bro. Netflix'te. Ben bu filmden korkmuştum bu arada, Black Swan'dan. Bunu da söylemek istiyorum ve devam ediyorum. Bunu da biliyoruz.
Nesi korkutucu ki?
Kanka deli misin?
Tanıdık
Karateci bu.
Kadının kanatları çıkıyordu.
geldi renk.
Sen manyak mısın? Kafayı yiyordu. Şey bu.
Karateci bu.
Savaş şeysi bu. Extraction mı?
A!
Aa biliyoruz bunu ya.
Private Er Ryan. Er Ryan'ı kurtarmak.
Hayır hayır. Justice League.
Yo yo.
American Criminal.
A
Evet.
Yok da bilmiyor musun kankası?
Ben İkinci Dünya Savaşı filmlerinden biri sandım ya.
Kriminaldir o ya.
Can,
American
Kriminal.
biri Mena.
Primeval.
A, bu çok kötü bir film.
Ben bilmiyorum. Kronofoto ile aramız nasıl? Of, rekor.
1200.
Çok rahat 1950 bebeği bu.
28.
79.
Toplasak ikisini.
28 mi?
Abi rekor imkansız ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bu çok net Birinci Dünya Savaşı. 916-17 falan bu.
31 bu ya.
Of.
Almanlar falan hatta bunlar.
Of.
Oy, ne diyorsun lan?
Ya
Devam et. İlk F'im.
Tamam.
Battlefield 1'de vardı. Aynı toptan Battlefield 1'de vardı bunlar.
Grand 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 Max Verstappen.
Bu ilk Ford bu ya.
Aynı yıl olabilir mi?
İlk Ford bu ya.
Aynı yıl olabilir mi?
Bizim ilk Cumhuriyet yılları arabaları bunlar.
Ford T1.
Değil mi?
Arkada değirmen var. Demek ki Hollanda.
Ah be.
Ah lan.
Ulan bu da Vietnam'dı 1950. 67'ymiş. Tamam. Tamam.
Doğru.
Çok kolay 1929 baba.
32.
Kanka 49 neresi?
Oha 49 neymiş
Tamam.
Araba 40'lardı ya.
kanka öyle?
İlk araba. Ahmet.
<laughs> İlk Arap ne abi,
Kandil.
Efendim abi.
saçmalama ya.
Ahmet Kandil ya.
Oha bildim ama.
Helal.
<chuckles> Oradan bilmen.
Oo, bir şey söyleyeceğim.
Ne bu?
Bu kadını nerede görse tanır Sadullah abi. Bu kadını bilir abim.
Kim bu?
F1'ciyi de tanırsın ya.
Kimi tanırsın?
Kimdi bu pilot?
Alonso
Kanka
Pilot kimdi?
mu?
şey bu.
Şey değil mi? Kenan
Michael Schumacher bu.
Ha, Schumacher.
Evet.
Bu Schumacher.
Schumacher'in yanında da şey var.
Sarı giyiyor muydu o ya?
Unuttum adını ya adamın.
Bu da hayır ya.
Alonso.
Kvyat'ın babası mıydı?
Hayray olabilir mi? Mark Webber değil değil mi lan bu?
Horner.
Mark Webber he. Mark Webber evet.
O mu?
İkisinin takım olduğu ne zaman?
Schumacher.
Hangi sene?
Oğlum çok eski bu.
Valla bu Schumacher'in
Bakalım bilmiyorum.
Şu genç ya.
genç zamanları. Evet,
Genç genç. Ense daha tıraş.
Evet. Ferrari öncesi işte.
ben size bir şey söyleyeyim.
Tabii.
99 olabilir mi?
99 falandır.
Yok. 99 olabilir mi?
O civar bir şeydir bence.
Olabilir.
98.
2000'lerde Ferrari zaten.
Let's go brother.
Bu da Ferrari.
Hadi. Hadi. Bunu biliyoruz artık.
Çok eski bak.
Daha at arabaları yaygın.
At arabaları.
Arabalar çok az.
At arabası daha çok. O zaman
15.
12 filan mı bu? A, arabada var ama bir tane.
13. Fuck you bitch. Ay, özür dilerim.
Eskiymiş.
Chat bir parola yapalım. <laughs> I am sorry English grandmothers. Şimdi eğer ki beni duyuyorsanız ki yan ekrandakiler ki tam ekrandakiler ki tam şu noktada chat'e acaba diyorum ki rica etsem çiklat yazabilir misiniz? Böylelikle Kick belki sizi bot olarak algılamaz ve der ki aman Allah niye herkes chat'e çiklat yazıyor? Aman tanrım dedim.
Türkçe karakter bile kullandık. Öyle bir bot.
Aynen öyle, çiklat bence kafası karışır. O zaman kapat ve başla, bir yanlış bile görmek istemiyorum. Virüsün çoğalmasını engelleyen Alp.
Antivirüs.
Atak virüsü.
Antivirüs. Yine sadece yanlış cevaplar mı Koray? Hadi bakalım.
Antivirüs de yanlış ki.
Sadullah abi.
Antikor cevabı. <laughs>
Hı.
Erkek kümes hayvanlarının en iri ve yaşlı olanı.
Antidot muydu neydi?
Büyük.
Babaç mıydı bu?
Bomba. Babaç.
Babaç babaç.
Büyükbaş.
Kahve pişirmeye yarayan saplı küçük kap. Cezve.
Cevze.
Cevze, cevze.
Parçalara ayrılıp dağılmayacak bir biçimde yarılma.
Çekirdek. İyi be.
Çalkalama.
Çarçalanma.
Çatlama. Benim camı oldu bugün. Evlerde çocuğa bakan kimse daye, dadı.
Ha, dağ mıydı?
Daye.
Vida.
Dadı dadı.
Bir şeyin özünü oluşturan ana öğe, temel gerçek.
Esas.
Esans.
Koku, ilaç ve bunun gibi sıvıları püskürtmek için kullanılan araç. Fıskiye.
Ba Bart değil mi?
Esans.
Far.
Fıskiye. İsmail.
Fıs fıs.
Ne İsmail?
Abartılı, aldatıcı ve yapay davranış.
Egzoz.
Guzguzluk.
Ha, pardon.
Ne yapay mı?
Gige.
Gösterişli.
Ama galiba.
Adalete uygun bir biçimde doğrulukla adilane.
Hukuki.
Hakkane.
Hakça, hakkaniyetli, hakiki.
Allah be yazar.
Hukuki.
Uyarma. İbreti
İkaz.
Hakkane mi?
alem olsun. İbreti.
İkaz.
Olsun.
Damızlık erkek koyun. Koray.
Koray.
<coughs>
Fazlalık, gereksiz, yersiz.
Cıgırtılı.
Lüzumsuz.
Lüzumsuz. Lüzumlusuz.
Devlet hizmetinde aylıkla çalışan kimse görevli. Memuriye.
Memur.
Memur.
Maaşlı.
Sıra ile belirli süre bir yeri bekleme işi. Noter.
Nadas.
Ay. Kendini kontrol edebilen sürücüsüz araç.
Nöbet be nöbet.
Otostop.
Otobüs.
Otonom, otonom.
Tamam.
Otomobil.
Öteki diğer anlamlarındaki söz.
Öbürü.
Öteki diğer.
Öbürü.
Ösens.
Ay, yanlışlıkla doğrusunu söyledim.
Zehrin etkisini ortadan kaldırabilme özelliği olan madde. Panzehir.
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 Atın ritmik yürüyüşü. Rampapapam.
Rıkıdık rıkıdık.
Penis.
Rampapapam.
Neydi bu?
Rıdıdık.
Rıdvan mıydı?
Yoğun bir biçimde yapılan atak.
Gı vardı rıkıdık.
Salvo.
Rahvan mıydı?
Sansar Salvo.
Kişisel kişiye ait olan.
Şahsi.
Şahsi.
Şahisi.
Bulunduğu kaba sığmayıp kenarları aşmak, taşmak.
Tokmak.
Çok uzun, upuzun.
Tokmak.
Upuzun.
Bir peygambere inanıp onun yolunu seçen kimselerin tümü.
Ümmeti alemi bahçe.
<laughs> Sonu biraz sonu yanlış olabilir ama ümmet doğru yani.
Ümme.
Genellikle sıvı şeyleri koymakta kullanılan silindir biçiminde ve üstü kapalı metal kap, vazo.
Varis.
Varil. Yayvan ve düz olan yatsı.
Yayvan.
Zirkonyumun simgesi Z.
Zerre.
Enten.
Yatsı mı? Yatsı mı yazdı o?
Zır.
<laughs>
Tamam. Öncelikle antiviralmiş.
A, antiviral neymiş ya?
Virüsün çoğalmasını engelleyen.
Yakın, yakın.
Doğru, doğru.
Hakkani değil Hakçaymış.
Tıbbi o.
Yakın.
Koray değil Koçmuş.
Yakın.
Yakın, yakın.
Noter değil nöbet nöbet mi nöbet tutmakmış.
Noter daha mantıklı.
Yakın.
Rıdıdık değil rahvanmış.
Rahvan.
Rıgıdık daha iyi.
Çok yakın.
Yatsı değil yatsıymış yakın. Z değil zırmış.
Yakın.
Teşekkürler.
Zır.
Çok yakın. Cizır.
Zirkonyum muymuş o?